Neyden bahsediyorum efendim? Şimdi ekranımıza yansıdı. Notlarım arasında da var. Üniversite daire başkanları özlük haklarını istiyorlar ve bu kapsamda bir dayanışma derneği kurdular. Tekrar edelim. Üniversite daire başkanları özlük haklarını istiyorlar ve bu konuda bir dayanışma derneği kurdular. Kamu Üniversiteleri Daire Başkanları Dayanışma Derneği bu oluşumun adıdır. Peki ne istiyorlar? İstekleri ne? Hak, talep. Şimdi ekranımıza yansıyor. Bakınız. Talep nedir? Daire başkanları makamı görev tazminatında son durum. Temmuz 2022'ye dair bir veri. Daire başkanlığı olan bazı kurumlar, ünvanı, makam görev tazminatı bunlar üst başlıklar sütunda. Bakanlıklardaki daire başkanları makam görev tazminatı alıyor. Bakanlıklara bağlı kuruluşlardaki daire başkanları makam görev tazminatı alıyor. Yükseköğretim Kurulu Daire Başkanı makam görev tazminatı alıyor. ÖSYM Daire Başkanı makam görev tazminatı alıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu Daire Başkanı makam görev tazminatı alıyor. KİT'ler, işte Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü gibi daire başkanları, KİT daire başkanları makam görev tazminatı alıyor. Büyükşehir Belediyelerindeki daire başkanları makam görev tazminatı alıyor. Bir tek kamu üniversitelerindeki daire başkanları kıdem görev tazminatı alamıyor. Burada bir yanlışlık var diye, daha doğrusu yanlışlık demeyelim, gözden kaçmış bir hata diye düşünüyorum. Telafi edilmesini talep ediyorlar. Üniversite daire başkanları tüm kamu kurum ve kuruluşlarında görev yapan aynı ünvana sahip daire başkanlarından bir fazlalık veya ekstra bir hak talep etmiyor. Kardeşim, diğer daire başkanları makam görev tazminatı alıyor da niye bir tek biz alamıyoruz diye soruyorlar ve bu kapsamda Kamu Üniversiteleri Daire Başkanları özlük haklarını arayan Kamu Üniversiteleri Daire Başkanları Dayanışma Derneği kurdular. 3 sayfalıkta bir metinleri var sevgili seyirciler. Bunu da böylece dile getirmiş olalım. Bana göre haklılar mı? Bana göre haklılar. Bir mesaj okuyacağım. Hemen ardından manşetlere geçeceğiz.